Herkese selamlar arkadaşlar. İyi geceler diliyorum. Saat şu anda üç sıfır üç. E, gece bir bir buçuk dolaylarındaydı. Yatağa yattım uyumak üzere. Markette bir hareketlilik var. Böyle bir kıpır kıpır herkes bir FOMO olmuş durumda. İşte bunun da sebebi bazı altcoin'ler, e, özellikle N F T projelerinden oyun içeriği olanlar, e, güzel bir yükseliş yaptı. Zaten A X E'yi takip ediyorsunuzdur. E, böyle anormal bir yükseliş yaptı baktığımız zaman. Bakın şu bölgelere kadar şu ortamda yükseldi. Bu da tabii ki insanları FOMO'ya sokuyor. Ben bu coin'i de çok yakından takip ediyordum. Şu bölgede alarm kurdum on bir yedi civarına ama oraya yetişmedi. Şimdi kırk elli dolarlara kadar çıktı. Haliyle de insanlar bu, e, hareketliliği takip ediyor. Ne olacak, ne bitecek gibisinden. E, şu anda N F T projelerinden özellikle, e, oyun içeriği yapan, oyunla alakalı olan N F T projeleri, e, şu anda hype yapmış durumda. E, şimdi tabii ki coin almadan önce şunlara bakmak lazım. Öncelikle Bitcoin ile alakalı kısa bir şeyler söylemek istiyorum. Şu anda bizim, e, Bitcoin tarafında teknik olarak bakın yirmi dokuz K'ya düştük. Bu bölgeden bir alım yapmadım ben. Bildiğiniz gibi ben düşüş bekliyorum aslında. Yani yirmi altı K yirmi K aralığına, e, bir düşüş bekliyorum alım yapmak için. E, tabii o bölgeye gelmiyorsa da, e, çok da ısrarcı olmamak gerekiyor. Evet, beklentim hala devam ediyor. E, ama şimdi böyle bir dönüş sinyali al-, aldığım noktada da, e, çok da fazla tek bir yönde ısrarcı olmamak gerekiyor diye düşünüyorum. E, hazır market çok yükselmedi. Yani yirmi dokuz binden yüzde on, yüzde on beş kadar yükseldik. E, ama en azından trendin dönebileceği bir noktadayız. E, bunun sebeplerinden bir tanesi, bakın, e, düş-, düşen trendlere her ne kadar çok güven olmasa da normal şartlarda bir kere trend kırılımında bir fake yaşanırsa ikinci sefer kırılımda genellikle, e, başarılı olabiliyor. Şimdi baktığımız zaman yirmi beş Mayıs'tan beri düşen bir trend var. Bekledik bekledik sabırla, elimizde nakitle. E, şu noktada bu trendin kırılımını ben takip ediyorum. Aynı zamanda da yatayda da şöyle bir direnci kırdık arkadaşlar. Tek tereddütüm kırılım hacimli gerçekleşmedi. Bakın, e, kırılımlarda genelde hacim aranır. Eğer hacim yoksa kırılımlarda, e, fake kalma ihtimali çok yüksektir. Yine çok güvenmiyoruz. Yine çok, e, gözümüz kapalı dalmıyoruz. E, buradaki kırılım hacimli olmadığı için normal şartlarda hani kırılımlı hacimli bir kırılım gelse işte on K bir alım yapacaksak şu anda, e, fake yeme ihtimaline karşın, e, yapacağım alımı beş K şeklinde yapacağım, dört K şeklinde yapacağım, e, ki stopu çok acıtmasın. Şimdi Bitcoin tarafına baktığımızda günlük kapanışımızı tam bu direncin bir tık üzerinde yaptık. E, bu bölgenin üzerinde kalmamız gerekiyor. Yani en azından otuz iki bin dokuz yüz otuz üç bin dolar seviyesinin altına inmememiz gerekiyor. N F T projelerinin hype yaptığını söylemiştim.
E, N F T oyun içeriği yapan coinlerde bir hareketlilik var. Mesela Enjin Coin'e bakalım. Enjin Coin'e baktığımız zaman, e, güzel bir yükseliş yapıyor ama hani bunu stop etmek için çok fazla böyle, e, bir bölgemiz yok. En azından işte bir on iki altından stop etmek gerekiyor. Bunun stop mesafesi çok uzak. İşte Sandcoin var mesela, bu direnç bölgesine gelmiş. Mana Coin var yine aynı şekilde. Bunda da hem yatayda hem trendde bir, e, direnç bölgemiz var. Bunlar kırılmış. E, mesela Mana Coin değerlendirilebilir bir proje. E, sıfır altmış üç stoplu düşünülebilir. Yalnız dediğim gibi, e, çok fazla güvenmiyoruz. Marketin dönüş ihtimaline karşın ben bir alım yapmayı düşünüyorum. E, bu yapacağım alım da işte on binin üç dört bin lirası kadar olacaktır. E, marketin ilerleyen günlerde dönüşü teyit etmesi ve yukarı yönlü gitmesi durumunda, e, başka bir coin'e ya da işte, e, yine uygun bir bölgeden ilave yapabilirim. E, ama dediğim gibi çok fazla böyle saldırmaya gerek yok. E, şu anda benim alım yapmayı en ciddi düşündüğüm coin'i size göstereyim istiyorum. E, en çok gözüme çarpan proje Theta'dır arkadaşlar. Theta da bir N F T projesi. N F T Marketplace'te birinci sırada yer alıyor. Yani en popüler, en hacimli, market cap'i en yüksek olan N F T projesidir. Şimdi baktığımız zaman yine burada bir fake kırılımımız var. E, gerçekten on altı Nisan'dan beri çok böyle simetrik bir düşen trendimiz var. E, şurada bir stoplar avlanmış, e, yükseliş için likidite toplanmış gözüküyor. Bu bölgenin üzerine çıkmışız bakın. E, şu anda da yatayda da ufak bir direnç var. Bu direncin üzerinde duruyoruz. Şimdi benim alım için bu projede beklediğim durum bu trendin yukarı yönlü kırılması. Bu trend yukarı yönlü kırılırsa şu bölgelerden, e, alım yaparım. E, bunun altında da atıyorum işte dört seksen üç dört seksen civarlarından işte yüzde üç yüzde beş stop aralığından bir stoplu alım yapmayı düşünüyorum. E, bunu Twitter'dan da verebilirdim. Theta yazıp da paylaşabilirdim ama şu an herkes böyle ellerinde roket atarlarla bekliyorlar bir coin görsek de dalsak diye. Pump olmaması açısından video çekmek istedim. Şu anda benim gözüme çarpan, e, grafiği en mantıklı olan coinlerden bir tanesi Theta. Zaten çok iyi bir proje. E, market cap'i çok yüksek. Her zaman alıcısı var. Güvenli bir proje. E, dolayısıyla da şimdi bunun en dibi işte baktığımız zaman üç altmış üç yetmiş dolayları, şu anda da dört doksanda baktığımız zaman çok büyük bir, e, sıkıntı yok. Şöyle Tobo'ya yakın da bir grafiği de var burada. E, bunun kırılımı <clears throat> formasyonun çalışmasını varsayarsak, e, şöyle göstereyim. Yatay bölgede şöyle bir hedefi var arkadaşlar. Yatayda da şu bölgelere denk gelebilir. Bakın şöyle göstereyim. Evet. altı altı elli dolaylarına bir formasyon hedefi var. Çalışırsa e, şimdilik takipteyim. Henüz alım yapmadım. Bu trend kırılırsa Theta için alım yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Beğendiğim proje, yani beğendiğim teknik olarak grafik şu anda Theta'dır arkadaşlar. Dediğim gibi bakın Bitcoin şu anda çok belirsiz, çok da güven veren bir durumda değil hacimden kaynaklı. Ee, ama işte market yukarıya gitme ihtimaline karşın bir deneme yapmayı düşünüyorum. Şu anda bu coin takibimde N F T projelerini ayrıca inceliyorum. Bildiğiniz gibi yani biz ne kadar marketten yükseliş beklesek de Bitcoin yukarı yönlü hareket etmediği sürece, aşağı gittiği sürece bu yükselişler fake kalacaktır. Aşağı yönlü bizi stop edebilir, mağdur edebilir. Ee, saat gece sıfır üç on işte görüyorsunuz <laughs> piyasanın halini, yani ne insana uyku uyutuyorlar ne bir şey yapıyorlar. Ee, benim takip ettiğim coinleri ve marketle alakalı değerlendirmemi gece gece yapmak istedim. Ee, umuyorum piyasa buradan tekrardan yukarı yönlü hareket eder. E, tabii ki buna nihai bir dönüş de demek gerekmiyor. E, ara bir yükseliş bile yaşasak, e, bir karlılık bile yakalasak geçtiğimiz dönemlerdeki zararları birazcık telafi edebilmesini ben umuyorum. E, şimdilik takipteyim. Twitter'dan mutlaka takip edin. Gelişmeleri anlık olarak Twitter'dan paylaşıyorum. E, şu anda tabii kritik bölgelerdeyiz. E, bunun dediğim gibi otuz iki bin sekiz yüz otuz üç binlerin altına inmedikçe yukarı yönlü hareket etme ihtimalimiz var. E, umarım dediğim gibi Bitcoin otuz üç bin beş yüzün üzerinde kalıcı olur. E, Theta'da da güzel bir kırılım yakalarız. Bu kırılımın sonrasında da yukarı yönlü hareket gelmesini bekliyorum. E, hepinize teşekkür ediyorum videoyu izlediğiniz için. Hayırlı geceler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.